Merhaba, Dairenin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün Kağıthane'deyiz. Sizlere evimizi gezdireceğiz. Ben Sema, e, siber güvenlik uzmanı olarak çalışıyorum. Aynı zamanda Taksim'de bir kafede fal bakıyorum.
Merhaba, ben Sena. Besyo okudum. Ee, Kağıthane'de Sivaslı hanımlar için pole dancing dersleri veriyorum. Ee, mesleğimi çok seviyorum. Burayı çok seviyorum. Evimizi çok seviyorum. Bugün size evimizi gezdireceğiz. Ee, o zaman size evimizi gezdirmeye başlayalım.
O zaman bölüm için bizi davet...
O sırada kendimizden bahsetmeye devam ederiz.
Aa, çok zormuş konuşmak.
Hadi gezelim.
Evimize buradan çıkılıyor. Burası aslında bizim giriş kapımız gibi oluyor. Biraz farklı bir düzeni var evin, farkındayız.
Çok farklı bir tarzı var evin.
Biz de bu tarzı sevdik aslında bu evde. Çünkü sıradan apartman dairelerine kesinlikle benzemiyor.
Karakteri var. Yani bizi çeken şey de bu oldu aslında.
Evet. Biz, biz çok ev baktık. Biz daha önce aslında e, bir köy evinde yaşıyorduk. Doğayla iç içe, bahçeli bir evdi. Fakat aslında istediğimizin bu olmadığını gördük orada. Yani biz, biz bir evlat edindik. Şlops adında bir evladımız var, çok sevdiğimiz. Ee, onu o evde yetiştirmek istemedik. Biz böyle ebeveynler olmak istemedik.
Evet.
Bu yüzden şehrin içine yerleşme kararı aldık.
Bir nevi doğaya kaçış değil de doğadan kaçış olsun istedik.
Evet. Biz
Yani Nurtepe yan tarafta, Gültepe, Gülbağ, e, alışveriş merkezi, yani biraz kaotik bir ortamda beslensin istedik.
alışveriş merkezi, karşıda Levent, gökdelenler. Yani biz çocuğumuzu bu ortamda yetiştirmek istedik ki şehri görerek yetişsin.
Nitekim Şlops da çok iyi uyum sağladı. E, birazdan aslında detayları da anlatırız.
Evet, e, burası bizim yaşam alanımız. Aslında hep zamanımızı burada geçiriyoruz. Burada bir şeyler yiyoruz işten geldiğimizde falan. Ben aynı zamanda bu alanda e, derslerimi veriyorum. Hanımlar buraya geliyor. Burada e, direklerimizi kuruyoruz ve burada dans ediyoruz. Burada bizim yine bir e, çalışma alanımız var. Biz çalışma alanımızın açıkta olması.
Burada çok vakit geçiriyoruz.
Bu masayı da aslında bunda çok komik bir hikayesi vardı.
Ay onu anlatsana, gerçekten çok komik bir hikayesi var.
Ee, biz, biz masa baktık kendimize ama hiçbir içimize sinmedi. Yani böyle ya çok sıradanlardı ya bizim karakterimize uymuyordu.
Bir süre, bir iki yıl falan masasızdık biz. Beğenemedik hiçbirini. Daha sonra böyle bir ş-, e, bizim tasarımcı bir arkadaşımız var. Hemen bizi aradı. Dedi böyle bir parça var. Hoşunuza gider belki şeklinde. Sonra biz de gördük ve çok beğendik bunu.
Çok da kullanışlı yani aynı zamanda işte bilgisayarlarımızı mesela buradan kaldırıyoruz ve ütü masası olarak da kullanıyoruz bunu.
Ve bunu almaya karar verdik.
O yüzden aslında işlevsel de bir şey tasarlamış oldu. Buradan Bartu'ya selamlar gönderiyoruz.
Selam Bartu.
Teşekkürler tasarımın için.
Ee, buradan, e, yatak odasına geçiyoruz.
Ee, giyinme odamız ee, <laughs> biraz dağınık, kusura bakmayın, ne varsa buraya doldurduk. Hani size de kapımızı açacağımız için günlük ev hali. İşte böyle çeşitli raflar yaptırdık. Bir ustamız var bizim. Ee, her şeyimizi de o yaptı sağ olsun. İşte bu bunları, işte buradaki raf sistemlerini vesaire. Ee, burası aynı zamanda e, Şlops'un yatak odası. Burada e, yaratıcılığını geliştirmesi için ya da işte e, sıkıldığı zaman tek başına biraz vakit geçirebilmesi için bir ortam hazırladık ona. E, burada çok da eğleniyor ve kafasında dinleyebiliyor. Çünkü meditasyon yapan bir çocuk aynı zamanda Şlops. E,
Burada yine, e, köy yaşantımızdan kalma bir, e, aksesuar var. Aslında evin her yerine koyduk bu aksesuarları. Çünkü çocuğumuzun köyle bağını koparmasını da istemiyoruz. Yani şehrin değerini anlayabilmesi için bu parçaları göz önünde tutuyoruz ki, e, o da hatırlasın, ne kadar şanslı olduğunu anlasın.
mesela bu pick-up'ın hikayesi de çok komik, onu anlatsana.
Burada evet, e, biz bu pick-up'ı almak için Beyoğlu'nda bir ustaya gittik yine. E, antikacı ama aynı zamanda kendi mobilyalarını da üretiyor. Birkaç parça var burada, gösteririm. E, bu pick-up için, e, dedi ki ben dedi sizi çok sevdim. Bu pick-up'ı size kendim hediye olarak vereceğim. Fakat dedi tek bir koşulum var sizden. Benden pick-up'ları alıyorlar ve dinledikleri müzikler o kadar korkunç ki ben pick-up'larımı sahipleniyorum ve, e, bu tarz müzikler dinlenmesinden çok rahatsız oluyorum. O yüzden bana tek bir söz ver dedi. Ustamız dedi ki bu pick-up'ta sadece ve sadece Suicidal Black Metal dinleyeceksiniz. Biz de buna uyuyoruz.
Evet, kesinlikle.
Ne zaman arkadaşlarımız gelse mutlaka işte Nocturnal Depression'lar dinleriz. Onun dışında Burzum bazen dinliyoruz.
Burzum.
Her ne kadar bunun türünün dışına çıkmış olsa da.
Ee, ustamız.
Yine aynı tonu veriyor aslında. Yani e, Schlops da buna alıştı.
Evet, evet.
O da bu alanda vakit geçirmeyi çok seviyoruz. E, bir aslında dekorasyon olarak kullandığımız bir piyanomuz var.
Bir
E, hiçbirimiz çalmayı bilmiyoruz. Yani denemedik de öyle duruyor.
Ama karakterinin bu eve uyduğunu düşünüyoruz.
Tabii e, daha çok böyle oryantalist efektler, işte o köyle bağımızı koparmamak adına da biraz işte bu tarz örtüler, hani böyle modernle gelenekselin buluşması gibi e, bir şey yaptık. E, işte Chopin'in valsi ve işte oryantal bir örtüyle canlandırmaya çalıştık burayı da.
Evet. Evimizdeki tarzımızı tarif etmek gerekirse, e, oryantalizmin ve modern şehir hayatının birleştiği bir tarz diyebiliriz bence buna.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
E, burada Arabistan seyahatimizden getirdiğimiz tablolar olsun, işte şurada bir kılıcımız var mesela.
Yapmaya çalıştığımız şey buydu ve yaptık. Yine mesela bu da çok sevdiğimiz e, parçalardan biri. Bunu da yine Arabistan seyahatimizden almıştık. E, şöyle küçük bardakları var, ibriği var vesaire. Hoşumuza gidiyor.
Bu alanda bizim yine özgürleşme alanı olarak nitelendirdiğimiz bir alan. Çünkü birçok kitaba sahibiz burada. Bir kitabı okumak demek aslında onun dünyasında, onun dünyasına giriyorsun ve burada birçok dünya var aslında. Biz bu dünyaları, e, yayın evlerine göre düzenledik mesela.
Ayırdık aslında. Kimini rengine göre, yani görürsünüz siz de burada maviler ayrı rafta.
Evet.
Ee, böyle bir düzen.
Böyle bir düzen kurduk kendimize. Schlops da genelde burada oturup kılıçla oynamaktan hoşlanıyor. Ee, o zaman terasımıza geçelim.
Burası da e, loftumuzun rooftop'ı. E, yine burası da işte e, rahatlama alanlarımızdan biri. E, özellikle arkadaşlarımız geldiğinde burada çokça vakit geçirmeyi seviyoruz. Onlar da çok keyif alıyorlar. Burası terasımız. Arkadaşlarımızla burada çokça vakit geçiriyoruz. Çok, aslında bir tane arkadaşımız var bizim. Çok öyle arkadaş canlısı insanlar da değiliz. İşte arkadaşımız geliyor. Burada hep beraber parti yapıyoruz. Güzel oluyor yani.
Ee, biraz hayatımızdan bahsedeyim o zaman. Ee, biz teyze ve yeğeniz Sema'yla. Ee, ve beraber yaşıyorduk. Ve dedik ki Yani ikimizin de evleneceği yok zaten. Yani bu tarz hayatlar bize göre de değil. Çünkü çok sıradan. Biz daha farklı bir şey yapmak istedik ve bir evlat edindik. Ee, evladımıza bir isim koymadık başta. İşte ablacığım, teyzeciğim şeklinde hani dersiniz ya, bu şekilde hitap ediyorduk. Ee, ve kendisi ismini kendisi karar versin istedik. Ee, ki kendi benliğini oluşturmasına da bir etki edeceğini düşünmüştük bunun. Sonra bir gün geldi bize, dedi ki ablacığım dedi, ben adımın Şlops olmasına karar verdim dedi. Ve yani
Biz başta çok şaşırdık aslında çünkü böylesine derin anlamları olan bir e, ismi nasıl kendi kendine bulabildi diye. E, iyi bir çocuk yetiştirmişiz, onun gururuyla da yaşıyoruz aslında.
ve evet, aslında gurur duyduk çünkü e, aslında yaratıcılığının ne kadar gelişmiş olduğunu da görmüş olduk. Yani biz bazen büyükler yetişkinlik olarak fark etmiyor olabiliriz ama çocukların dünyası çok daha farklı ve çok daha geniş ve bizim bunu kısıtlamamamız lazım. Yani bence bu şehir hayatı, bu gecekondular, bunlar, bunlar aslında Şlops'un kendine karar vermesinde etkili olan şeylerdi bence. Ve buraya gelmekle çok doğru bir karar verdiğimizi tekrar anladım. Aslında burası tam bir şehir diyebilir miyiz yani?
Kesinlikle, kesinlikle.
Burası evet tam bir şehir.
Burada olmaktan keyif alıyoruz. Yani çiçeklerimiz var mesela, işte Sivaslı komşularımız getiriyorlar bize çiçekler. Onlar ekiyorlar vesaire. Böyle keyifli bir hayatımız var.
Dur dur.
Bu evin.
Yani bu ev dışında başka bir evde yaşayabilir miydik? Bu kadar mutlu olabileceğimizi düşünmüyorum. Yani burada mesela Sema çiçeklerle ilgileniyorken ben e, burada bisiklet sürebiliyorum. Ya da burada mangal yapabiliyoruz. E, Şlops çok seviyor mangal yapmayı. Ve genelde arkadaşlarını davet edip mangal partileri veriyorlar burada. Burada da yine e, böyle bir aksesuarımız var. Bunu da yine e, tasarımcı bir arkadaşımız yaptı bize. İtalya'da, İtalya'dan getirdi. Bizim için özel yaptı. Buradaki bütün bu e, desenlerin aslında bizim hayat hikayemizi anlattığını söyledi. Onları o şekilde işlemiş. Biz e, çok ince bulduk bunu. Çok seviyoruz. Selam söylüyoruz buradan kendisine de.
Ee, Şişhane'de bir e, aydınlatma, elektrik işimiz olduğunda bir abimiz var sağ olsun. Bize çok yardımcı oluyor. Yine e, onun tasarımı çok uygun fiyata da verdi bize. Aslında bu çıkma falan da biz onları boyadık. E, böyle kullanılabilir hale de getirdik.
Terasta bir de kartalımız var. Bu kartalı da yine e, ustamız yapmıştı bize.
Biz, e, yırtıcı hayvanlardan çok hoşlandığımız için ve bize özgürlüğü çağrıştırdığı için, e, böyle bir çalışması oldu bizim için. Burada da yine banyomuz var. E, aslında bir banyomuz yok. O yüzden, e, tuvaletimiz var diyelim.
Orada sepetçiler vardır.
Eminönü'nde de yine sepetçi bir, e, esnaf abimiz var. Bütün, e, hasır eşyalarımızı oradan alıyoruz. Bütün sepetlerimizi. Bize de uygun bir fiyata veriyor aslında. Çünkü ben bunu ilk olarak, e, Fransa'da görmüştüm, değil mi? Fransa'da gördüm, çok beğendim.
O, evet, Fransa'da.
Fakat çok pahalıydı. Sonra Eminönü'ne gittim, dedim ki böyle böyle bir şey gördüm, bunu yapabilir miyiz dedi. Burada birkaç parçasını ben eklettim. Aslında özel siparişle yaptığım şey ve çok da uygun fiyata.
Aslında bu senin çok uğraştığın bir tasarım da oldu. Yani ben bu böyle bir ürün çıkacağını asla düşünmemiştim.
Evet.
O biraz da Sena'nın başarısı oldu diyebiliriz.
Çok, çok da uygun bir fiyata geldi bu bize. Ee, yaklaşık olarak altı yüz dolar falan tuttu yani her şeyle birlikte.
Bu evin banyosu yok. Yani dört sene önce biz geldiğimizde e, tutsak mı acaba bu evi, tutmasak mı, daha böyle hani diğer daha kaotik taraflara baktığımızda
Sonra şey düşündük, yani biz, e, e, biz içimiz bu kadar pis yaşamaya alışmışken, bu kadar kötülük varken dışımızı temizliyoruz da ne oluyor ki diye düşündük. Aslında Schlops'a da bu ideolojiyi aşılamaya çalışıyoruz. Yani bu hayat felsefesiyle yaşamasını istiyoruz ki meditasyona başlaması da aslında bizim için çok gurur vericiydi. Çünkü bizim söylemeye çalıştığımızı çok iyi anladığını, çok iyi öğrendiğini fark ettik bu meditasyon sırasında.
çok bilinçli bir birey oldu. Ee, o da e, duşun önemsizliğini fark etti. Böyle bir ihtiyaç olursa da, yani sonuçta gördünüz siz de terasımız var kocaman. Orada işte ne bileyim beş metreye kadar uzayabilen hortumumuz var. Ondan almıştık. Yine İtalyan bir tasarımcıya ait bu hortumda. Ee, bu hortumu e, terasa bağlıyoruz ve orada e, hortumla üzerimizden su döküyoruz. Bu şekilde de olabiliyor. Yani çok büyük yatırımlar yapmaya gerek yok aslında.
Evet, aslında bu evdeki her şey bunu anlatıyor.
Çok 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 küçük dokunuşlarla hallolmuş şeyler yani.
Dairenin ilk bölümünde sizi ağırlamak bizim için, eee, çok keyifliydi. Çünkü bizim yuvamız olarak gördüğümüz bu güzel evi insanlara göstererek ve buradaki, e, hayat felsefemizi de sizlere aktararak aslında bir örnek olduğumuzu düşünüyorum. E,
Umarım siz de çok keyif almışsınızdır bizim kadar. Ee,
ve yaratıcılığımız da size ilham vermiştir. E, Umarım bir gün Schlops'un evini de bu şekilde gezebiliriz. Çünkü eminim yaratıcılıklarıyla çok muazzam bir ev çıkaracaktır bize.
Bu arada
Schlops bu arada üç yaşında, yaklaşık üç gündür de meditasyona kapandı. Biz de rahatsız etmek istemedik onu. Ee, işte ailemiz bu şekilde, evimiz bu şekilde. Çok memnun olduk sizleri ağırladığımızda.
teşekkür ediyoruz.
Bir gün kahveye de bekleriz. Teşekkürler.